Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Yemezsin teyzem. Yemezsin, bir şey olmaz.
Baksana döveceğim şimdi ben bunu ya.
Ay, ay. Ne diyorsun be?
Rahatsız mısın acaba? Niye beni toksikliyorsun şu an? Niye beni eziyorsun?
Bana mı?
Hı?
Bana mı diyorsun?
<laughs> Evet.
Yürü git ne? Bak.
<laughs> Yayından önce de dövdün zaten beni. 15 milyon ne? Oha! 15 milyon dönüm noktası ne? Oğlum senin hayatın yok oğlum vay. Bu ne? Aa.
Ne yapacağım?
Aa, bu hıyar burada. Allah belanı. Bir tane vurayım da bari. Ama bu çocuk böyle her canı sıkıldığında gelip bana düz vurmasın ya. Ne yapalım? Oynayalım mı? Senden bir W bekliyorum. W mu açtın? Ne açtın?
Yok, açtım.
Tamam. 3'te bayıltıyoruz o zaman bunları. Büyü alsana. Vur kafasına Q'yu. İkiye bölünsün. O neydi?
Ay.
<laughs> Neyse biz seni böyle kabullendik, sorun yok.
Öyle mi?
Evet. Kesiyor muyuz? Çıkman lazım. Tamam bekleyelim.
Nerede olduk?
Hı?
Totem yok değil mi sende?
Maalesef.
Hmm.
Ya hapşırma artık ağzıma ağzıma. Piç. Of. Beyni uçtu Smolder'ın. Kafa. Aha kafası yarıldı. <laughs>
Ben bir totem atıp geliyorum ama.
Tamam.
Keşke büyüye saklasaydınız diye.
Biliyorum da.
Yetişti mi? Yetişmiş, güzel. Şuraya bir totem sallayayım ben. Ne olur ne olmaz. Şako gelir melir. Toteme bak. Geri zekalı toteme. Burayı ittirip gidip gelebilir miyiz? Beyni yarılıyor senin böyle her Smolder'a vurduğunda. Ne yapıyorsun kız?
Dövüyorum.
İçlerinde gezdirmeceler. Gidiyor muyuz?
Ben bunları kızacak insan değilim.
Baksana hala ablacım diyor ya. Oğlum döverim seni bak.
Denesene.
Bir de denesene diyor ya. Denemesi bedava he. Beyni yarıldı oğlum Smolder'ın. Ne yaptın ona? 6 olsam var ya. Yarın iş var. Tam ben de erken kalkacağım oğlum. Ne yapayım Allah Allah. Bu kim? Ne oluyor? Biri mi geliyor? Niye böyle üstümüze koşuyor bizim?
Ne yapacağım?
<laughs> Böcek o böcek. Şunu alsana. <laughs> Oğlum Ozi niye öyle diyorsun oğlum? Mal mısın ya? Oynasak mı? Ne dersin?
Oynamayacağım. Canım çok az.
<laughs>
Ultim gelsin.
Of şansımı sikeyim yazdı. <laughs> Takılıyorum Hazal Kaya takma beni diyor.
Ucubeler takılmıyor.
Hı?
Ne?
Takılıyorum diyor. Takmasın beni diyor.
Oho, LoL'deki ucubeleri taksaydı sana kalana kadar. Senden bir sürü var.
Oynayacağım. Hayır, stun almadı. Stun bekliyorum. Stun gelirse oynayacağım. Ama ananın, senin ananın, tövbe estağfurullah, Smolder açtırtacaksın şimdi ağzımı ya. Hiç şey yok, heal yok. Base'ledim. Ölmeyelim. Ağlamaya gidiyorum diyor. Çocuğu üzmüşsün.
Yes, ucube.
Bana da ucube dedi ya, bir de kes falan diyor bana.
Sana demedim ki, çocuğa dedim.
He. Dedim bana diyorsun herhalde. Üzüldüm biliyor musun? Ben de üzüldüm biraz da.
<clears throat> Yok adam beklediğimiz gankleri yemedik bu arada, farkında mısın? Çok garip bir şekilde.
Efendim? Harbi bu sefer gank yemedik. Tam ağzımızı açtık ya artık eti 30 tane gank yeriz artık. Ağzımızı açtık, tamamdır. Bizim mesai başlayacak şimdi. Lan buradan mid'e mi gitsem ya? Morde ölüyor da. Morde ölme oğlum. Ölme oluş.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
<coughs> Ben de diyorum. Geldim. Tut. Senin duvarına var ya.
Ama orada hani AFK mısın oğlum?
Geri zekalı orada.
Resmen oturdu bekledi, fark ettin mi?
Gördüm gördüm.
Hay Allah'ım yani.
Vur buna kafayı. Hadi oluş. O ne kanka ya? Öldü ki. İşte bu. Helal dedi.
Videoda.
1,5 milyon vay helal yazdı. <laughs>
Altına W koysa adamı belki kurtaracak size vurmak yerine. Salak.
Olur öyle ya. Mal kankam, ne yapalım.
Bunları kırayım. Bunlar ne ya? Daha yok muydu?
<laughs> Daha yok mu gibi. Şu bitiyor. <coughs>
Arayıcıma da dalmış.
Bard Smolder'dan bir bok olmayacağını anladı, gidiyor şey yapıyor.
Barda burada baktın mı?
Geldim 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 geldim. I am coming, I am coming, I am coming, I am coming.
Dedim.
Vuruyorum. Öldü. Devam. Görünmez de oldum. Oy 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 oy. Ya bu game changer info ha bu. Bu info life info, life game infoydu bu arada. Hazal'ın bugün en iyi anlarına yazdım ben bunu. Gidelim ya.
Hmm.
Ölmeyelim. 2K para var. Shaco gelirse domaltır. Ama benim de seni farmlamam lazım.
Geliyorum. Çek.
Benim de seni farmlamam lazım canım.
Okey.
Hazal Kaya'ya LOL başlattım diye video çekelim diyor biri. <laughs> Ya oğlum alakası yok ki yakından uzaktan. Sırf ismi Hazal diye böyle bir şey yapmanın ne anlamı var oğlum? <coughs> Garip bir adamsın Ozi. Vallahi garip bir adamsın.
<clears throat>
İsim benzerliği. Oğlum ses mes benzese neyse de isim benzerliği lecik ya.
Yayının kapanışını senin şarkılarla kapatacağız ha Hazal.
Ne?
Şarkı söyleyeceksin, öyle kapatacağız yayını.
Aynen. Aynen. 23 Nisan.
Ciddiyim bu arada. Geldim. Ulan mahvolmuşu da verdim de. Yetişir miyiz? Q var mı? Abo yediğimiz stana bak. Bir tık çıkalım, tamam mı? Bekle. Keşke bir tık beklesen. 20 saniye beklesene. Ölme. 20 saniye bekle sadece. 10 saniyeye düştü. Ultim geliyor 10 saniyeye. Bekle. 9, 8, 7.
Söyler ki bunlar kalmayacaklar. Aa, bu da hala.
Kalırlar bence. Bence kalırlar. O Bard bir tık göt kalkık bir arkadaş.
Beni görüyor ya. Aa, görmüyor.
Bekle. 5 saniye. 4, 3. Oyna. Oyna. Oyna, keseriz. Anan Bard.
Bu ne?
Sen anan yani. Ama ultisi yok. <clears throat> Ne yaparız buraya?
Şaka da yok.
Shaco tapta ama bota yürüyecek.
Aynen.
Base'lesin bence, kulesini alalım.
Ben ölmem herhalde şakaya ya. Zannetmiyorum.
W'den RW yapıp can çekebilirsen kendine ölmezsin.
Ulti W bekliyorum. Aynen aynen, onu bekleteceğim zaten.
Bura yok. Hızlı alıp çıkalım, Shaco geliyor ama. Tam base. Buraya girip tarayabilirim aslında. Bu Neco değil mi? Aynen Necati bu.
Şuraya TP geliyor.
Bunu fokuslayabilir miyiz acaba? Tüh. Geldim. Geldim. Defol. Ben bir tık devam etmek istiyorum aslında ya.
Bunlar da birbirlerini kestiler.
Buraya bir buna bir bakmak istiyorum ya ben. Aa hayır.
Hı.
Allah'ın cezası. Bence gidelim diyeceğim. Bu kadar gold var. Ben bu gold'u nereden çıkaracağım? <laughs> Sakat ya. Bottan tat kaçacak yalnız. Ne yapalım?
<clears throat> Bot gidiyor.
Biz de buraya götürürüz ya.
Ama o çocuk iki kule falan alacak büyük ihtimalle. Psikolojim bozuk, psikolojim bozuk. Beni nasıl görüyor? Şerefsiz. O yardım var mı Azal? Burada bir deli var. Tam öldü. Aha, Bard. Kuleyi alırız. Ama Shaco oyunu bitiriyor bottan. Öyle bir sıkıntımız var. Yemin ediyorum takımın anası sikilirken şakolar olur gibi ya.
Deneyeceğim.
Adam bütün TR şakolarının özeti şu an yani.
Oyalayın yarıyor.
<laughs> Oyalayın yarıyorum aynen. Onu açmayın ama dakika 20 daha. Bu Bard'ın şeyler çok güzel tutturuyor ya. Stunlarını çok güzel tutturuyor. Tüh acaba adamın ormanını niye alıyorum? Tüh görüyor musun? Adamın ormanı duruyor ama adamın ormanını alıyorum. Ben buradan görünmez olur çıkarız. Benim Tiamat bitti. Runaan bitti. Aa bu kim?
Hı hı.
Çalamadım ya. Ha burada. Kuleye mi öleceğim de maymun. Verdim şeyini Slovya'da önümde. Nice. <laughs> Ne güzel kapattık lan. <laughs> Aa bunlar botta fight diyor, bunu alırız diyeceğim. Malpite gitti.
Tamam geri gidelim.
Abi. Biz de gidelim bitirelim ya.
Oyunu bitiririz.
Aynen öyle. Gidelim. Zaten bitti. Tutabilecek adam yoktu adam. Bard var. Yasuo da AFK galiba. Yo Yasuo bottaymış.
<laughs> Eko'dan korkmaya gerek yok.
Yo çıktı gibi tararım en kötü. Bu biraz sıkıntı işte.
Ben yedim.
Çıkabiliyor musun?
Çıkarım çıkarım.
Şimdi ben ona bir şöyle bir selamünaleyküm yapacağım da. Hayır be. Geliyorum bir daha Azal.
O senden adam olmaz kanka.
Oldum ne oldum?
Dağıttım var ya fight'ı. <laughs> Ölüyorum ama. Okey. <laughs> Fight'ı dağıttım var ya, ultiden çıkıp bir ulti bastım, dağıldı fight'takiler. <laughs> Hazal bize şarkı söyle diyorlar chatte.
Bana ne?
Hı?
Bana ne?
Bana ne diyor beyler? Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şeyimiz yok. Napolyon'la aynı kaderdeyim şu an. 5M girmek istiyorum. Gir oğlum. Gir, seni tutan mı var kardeş? Gir oyna. GG, ellerine sağlık. Güzeldi.
Hem de sağlık.
Bu maç YouTube'a gider ya. Güzeldi. Tatlı bir maçtı. Sen de gel çık artık. Yok. Kaç LP'yim? 62. Güzel. S alamamışım. Neyse, bu maçı da YouTube'dan izleyen kardeşler, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.